Biraz Güneş'e en yakın olan yıldızımızın özelliklerine detaylı bir şekilde bakalım. Daha önce anlatmış olduğum Hertzsprung-Russell diyagramında anakola ait olduğu için kırmızı cüce olarak sınıflandırılmıştır. Kadri uzaklıktan görülen görsel şiddeti 15,5'tir. Tüm dalga boylarındaki toplam parlaklığı Güneş'in %0,17'sidir. Düşük kütlesi sebebiyle yıldızın içi tamamen konvektiftir. Bu olay enerjinin plazmanın fiziksel hareketi ile dışa aktarılmasına neden olur. Anakol yıldızı olmaktan ayrılmadan önce sadece toplam hidrojenin yaklaşık %10'unu yakan Güneş'in aksine Proxima Centauri hidrojen füzyonunun bitmesinden önce kendi yakıtının neredeyse tümünü tüketecektir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Videonun tam halini kanalımdan ulaşabilirsiniz.